Belki uyanırız bir sahilde.
Sahilde.
Kaçın! <laughs>
Efendim biz Büyükada'ya geldik.
Evet, Büyükada'ya geldik.
Çünkü uzanırız belki bir sahilde.
Evet, belki uyanırız bir sahilde ya.
Ama uzanmak istiyor, ben yoruldum.
Belki uyanırız bir sahilde.
Sahilde.
Dur konuşma, uzat ellerini sakince.
Sakince. Oo.
Yıllardır adaya gelmiyorum ya. O kadar güzel oldu ki.
Seninle ben de uzun zaman Büyükada'ya gelmiyordum.
Bu ilk.
İlk ve bu ilki şöyle kutluyoruz.
<laughs>
Önce bir serinleyelim, bir dondurma yiyelim.
Yiyelim mi?
Yiyelim, efsane bir yer var.
Of Allah'ım.
Orayı pinleyeceğiz. Sonra Ziynet'e çok soru soracağım. Yeni şarkısı, konseri. Ya İstanbul'da en büyük konserlerinden birini veriyor.
Evet.
O yüzden hepsini konuşacağız. Devam edelim Büyükada'da. Tarihi Prinkipo. Yani
Prinkipo yani Prens Adaları demek Yunanca galiba, değil mi ya?
ya sen efsanesin.
<laughs>
Şimdi Prinkipo.
Prinkipo, yasu yasu.
Γεια σου, τι κάνει, καλά?
Kala mia esi, poli kala.
Ya. <laughs> O zaman hangi dondurma? Ha?
İki çeşit dondurma söyle, bunların hepsi seni kıskansın.
Oo, bana iki çeşit dondurma söyle.
Vay.
Bunların hepsi seni kıskansın dedi. Net krokanlı bir tane istiyorum. Hadi limonlu alayım.
Yasemin!
Aa, çok iyi ya. Yaz gününde. Ya süpersin ya.
Ya inanılmaz.
Çok iyi, bu ne? Bak gördün mü?
Wow arkadaşlar, Pin İstanbul'da nereyi? Yanlış söyledim.
Prinkipo.
Demek adanın eski ismi demek.
Evet, pinledik o zaman.
Tabii. Aynen.
Şimdi aslında hikaye şu, sen ada çıkışlı birisin.
Kıbrıs. <laughs>
Kıbrıs, oradan çıkıyorsun. Bütün Türkiye yarımada zaten.
Evet.
İnanılmaz bir sesleniş. O ilk anı nasıl anlatırsın adadan çıkıp?
Ay. Ya adalı olmak bence çok güzel bir şey. Yani şimdi hani ayrım gibi olmasın ama kendi adıma söyleyeyim.
Hı hı.
Özellikle Kıbrıs yani çok kültürlü, birçok medeniyetin geçtiği bir ada.
Hı hı.
Dolayısıyla hepsinden o kadar çok şey kalmış ki. Yani 80'lerde biz çocukken hani bir yandan Madonna, Michael Jackson dinlerken bir yandan türküler, arabeskler çalıyordu kulağımızda.
Hı hı.
O şeyi, zenginliği, kültür yani zaten Türkiye öyle bir şey ama o küçücük yerde o çok daha zengin.
Her şeye hakim ama uzaksın gibi görünüyor, aslında çok yakınsın.
Her şeye hakimsin. Evet.
Asıl mevzu ama Ziynet Sali dediğimizde ben sahne performansı yani. Bu nasıl bir ses, bu nasıl bir performans?
Ya teşekkür ederim ya.
Vallahi arkadaşım olduğu için falan söylemiyorum.
<laughs> Canım benim.
Çok kıymetli bir ses bu.
Teşekkür ederim.
Ve bunu da çok güzel performansa döktün.
Bu benim kendi dünyam, kendi Yeteneğim, kendi yeteneğimi geliştirebildiğim kadar en güzelini yakalamaya, hani kendimi aşmaya, kendimin en iyi versiyonunu yakalamak aslında.
Hı hı. Evet.
Kızgınlıklarımız, öfkelerimiz.
<laughs> Alo!
<laughs>
Ziynet'le program çekiyoruz. <laughs>
Alo, alo.
Alo, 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 alo.
<laughs> Tell me, can you hear me?
Oo.
İngilizce de yaptım. Benim hayalimdi. Yani şöyle hayalimdi.
Aha.
Ne yapabilirimi görmek.
Hı hı.
Hani iyi bir şarkıcı olduğumu düşünüyorum. İyi bir müzisyen olarak kendimi yetiştirmeye çalışıyorum. Ve dinleyicime, beni seveni, sevenlere böyle hep farklı şeyler sunmak istiyorum.
Hı hı.
Aslında diyorsun ya hani hep kendinde ilerledin ama kendi içimde de yine böyle farklı şeyler seçip paylaşmaya çalıştım yıllar içinde.
Ama her şey bir gazoz için.
Böyle mi?
Gidelim.
Gazozuma şey mi atacağım?
Hadi gazoz.
<laughs>
Pinleyeceğim orayı, pinleyeceğim. <laughs> Gazoz içeceğiz.
Of hadi canım çekti vallahi gazoz.
Sevda gazozcusuna gidiyoruz.
Sevda gazozcu.
Var mı şarkın?
Wow. Sevda, sevda.
Sevda.
Bütün şarkılar sevdayla ya.
Ben buradan alıyorum, hoşlandığım kişiye götürüyorum.
Sana sevdalanıyor.
Bana sevdalanıyor.
<laughs>
Nasıl? Çok iş yapar. Pinleyin.
Ya süper ya.
<laughs> Bakalım içeride çok güzel reçeteler olduğunu duymuştum. Haydi gidelim.
Çiçekleri hatırlar mı kolonyalar?
Alo.
Ay inanmıyorum.
1986'dayım. Siz?
Evet.
Evet.
Kolonya.
Ziynet'le <laughs> beraberiz. Neredeyse. Kaç çeşit var?
Yani sürekli güncelleniyor ama toplamda 100'e yakın çıkar.
100'e yakın. Mesela bu reçete, bunlar nedir?
Wow.
Şimdi bunlar bizim el yapımı gazozlarımız. Şöyle çevireyim.
Hah, biz onlardan istiyoruz o zaman.
Asıl
Aa.
Merak ettim.
beğendiğiniz bizim konseptimiz daha çok bunlar.
Sevda gazozu.
Şimdi bazı aromaları sayayım size.
Lütfen.
Mesela fesleğen portakal karışımımız var bizim.
Ay ben onu istiyorum.
Çok ferahtır.
Wow.
En çok gidenlerden birisi de kahveli. Böyle
Fresh.
Aa, kahveli
hem soğuk kahve içer gibi
Aa.
gazoz.
hem asitli.
İlginç. Gaz, krem, soda, vanilya.
Onu vanilyayla da karıştırabiliyoruz. Böyle ekşi severseniz elma kivi var.
Sana bırakıyorum ya.
Çünkü şöyle.
Bunu tat de. Tadayım bari.
Tamam, ben şimdi size bir tane fesleğen portakal
Evet bence değil mi?
Hadi bakalım.
yapayım önce. Bu çok yoğun bir öz buradan akan.
Oo baksana
Evet.
Bunu versem de çok çok şekerli olur.
wow.
O yüzden biz şimdi bunu böyle alıyoruz.
Çok fazla.
Anladım. Evet. Arkadaşlar bu bir gazoz tarifi.
Sonra bunu ekliyoruz.
Bu içinden gazoz mu çıktı şimdi?
Evet, aynen öyle.
Onu ben ağzımda yamak istiyorum böyle.
Ay ben de.
Aa diye.
Sonra bunu böyle çırpıp aromayı çıkartıp köpürtüyoruz.
Oha.
Böyle kameraya doğru da yapayım.
Lütfen.
Çok iyi.
Sonra şöyle gazozla yapıyoruz.
İnanılmaz bir şeyin içindeyim şu anda.
Sevda, sevda.
Sevda. <laughs> Buz gibi.
Buz da ekleyebilirim ama sulandırmasın diye şimdi eklemedim.
Falan.
Bir bakın.
İyi mi?
Çok iyi.
Ya.
Hemen aynı pipet alıyorum şuradan.
Hemen tabii orada pipetlerimiz var.
Deneyeyim bakayım.
Ziynet'e vermek istiyorum. Buyurun. Kameradan çıktım.
Wow.
İnanılmaz. Rengine bakınca deterjan içiyormuşuz gibi görünüyor ama öyle bir şey değil.
<gasps>
Gerçekten. <laughs> Fesleğenli, portakallı gazoz.
Bulaşık.
Renklerimize gel. O. Çok güzel.
Duramıyorum.
Dur şurada bir selfie alalım seninle.
Alsana. Hadi.
Olsun elimizde renkli renkli. Normalde bizim bunları bilip gezmemiz gerekiyor Ziynet. Ama yapacağız birazdan. Önce sana sorularım var. İstanbul'da en sevdiğin yürüyüş rotası.
Bebek sahili.
En çok ziyaret ettiğin kafe mesela. İsim de verebilirsin.
Petra var Gayrettepe'de evimin altında.
Aa, çok severim Petra'yı. En çok gittiğin restoran peki? Şurada buluşalım dediğin.
Ha, Zanzi.
Zanzi. Hep aynı şeye mi gidiyorsun oraya yiyip?
Zanzibar.
Bir şey yapıyorum, kafamda pinliyorum. Ben sadece onu yiyorum.
Bir özgüven geldi. Üstüme düşme ha.
Üstüne düşerim. Konuklarımın üstüne düşmeyi çok seviyorum. Sen hemen hazır.
Bu da şey gibi ya, yüzmek gibi.
Evet, bekliyorum. Peki
Bak nasıl oluyor biliyor musun? Derine gittiğimde ve denizin altını düşünmeye başladığımda yani korkmaya başlıyorum ve panikliyorum.
Bu da düşeceğim.
Burada da ha aklıma düşeceğim geldiği anda kaçın! <laughs> Ay!
İstanbul'da en sakin yer senin için kaçtın.
Evim.
Evin direkt yani oradasın.
Ay.
En sevdiğin tarihi bina İstanbul'a geldiğinde böyle oh be şurayı da gördüm dediğin yer.
İstanbul'da çok güzel eserler var.
Evet.
Yani şu şu dersem yalan olur. İstanbul konuşuyor.
Bir de şarkı söylese ne söylerdi?
Ay ah İstanbul, İstanbul olalı.
İstanbul olalı. Şehirde bir banka gidiyorsun ve orada oturup düşünüyorsun. Hangi banko?
Deniz gören birçok bank olabilir.
Yani seni Boğaz'ın her kenarında, Haliç'te, her yerde, adada bir bankta Ziynet Sali'yi görebilirsiniz.
Aynen. Ay. Aynen, aynen.
Neyse ben gidiyorum, çekemeyeceğim artık ya.
<laughs>
Bu ne ya? Lewis Mizzi böyle çok tanınmış bir hukukçu yıllar yıllar evvel. Kafayı astronomiyi çok seviyor. Takıyor. Ben de çok severim.
Wow, senin gibi, evet.
Ya ben de çok severim. Bakın şu tepede arkadaşlarım gösterecekler. Bir kule var. Oradan bütün teleskobu, bütün sistemiyle beraber saatlerce kapanıp tek bir hayali var. Çok büyük bir kuzey yıldızı var biliyorsunuz, Halley.
Evet, evet.
Onu yakalamaya çalışıyor. Bundan çok güzel film olur. Buradan sesleniyoruz.
Vallahi sen yazarsın senaryosunu.
<laughs> Sen de şarkılarını yaparsın. Biz filmi hazırladık.
Yaparız.
Kıvanç Tatlıtuğ'yla ben oynuyorum.
Aynen. Ağzımdan aldı, kim oynayacaktı diyecektim.
<laughs> Kıvanç'la ben oynayacağız.
Neyse.
Kim oynayacak?
Tamam.
Kıvanç Lewis Mizzi oynayacak. Ben de evin kahyası olacağım.
Sen de
Yani bütün kadınlar geçici, ben kalıyorum.
sevgilisi yokmuş. Aa!
<laughs> Nasıl? Nasıl?
Bence de herhalde.
Nasıl? Bunu pinliyorsunuz.
Az.
Pin İstanbul'da Mizzi Köşkü'nü pinleyin. Al Palas diye geçiyor.
Al Palas.
Aldım gitti.
Aldın gitti. Senin olsun be.
Aldım be.
Helal olsun.
Helal olsun be.
Ben de aldım be.
Bütün İstanbul'a şu noktadan bakabilmek ve görmek inanılmaz bir şey ve bugün de bütün kontrast, diyafram, her şey okey İstanbul'da.
Hii, aşık oldum şu an. İnanılmaz. Gerçekten şairleri anlıyorum, sanatçıları anlıyorum.
Evet, çok şairane bir hikayesi var zaten. Bir selfie çekelim çünkü hem bina çok iyi hem bulunduğumuz yer.
Taş mektep ha?
Taş Mektep'te. Bu Taş Mektep...
İki taş.
Ercan Başkan bizi karşıladı. <laughs> Başkanım nasılsınız?
Ya.
Hoş geldiniz.
<laughs> İyi, siz nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Adalara gelmişken sizi görmeden olmaz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu harika bir yenilenme olmuş. Bize biraz anlatırsanız hikayesiyle.
Tabii ki. Burası 19. yılın ikinci yarısında o zaman Rum Ortodoks Patriği Sofronios'un almasıyla Sofronios Köşkü olarak yapıldı.
Hı hı.
Uzun yıllar böyle hizmet verdi. Sonrasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi 1922'de aldı.
Evet.
İlkokul.
Eğitime açıldı burası.
Evet.
Müthiş, buradan çıkan öğrencilerin duygusunu çok da merak ediyorum.
Süper ya. Ay ben de.
İlkokul olarak hizmet vermeye başladı. 67 yılına kadar.
Hı hı.
67 yılında ortaokul olarak hizmet vermeye başladı. 1978-79 yılları arasında tam bir yanlış bir şey de ifade etmeyeyim, bir yangınla eğitime kapandı. 81'de ortaokula başlarken burada başlayacaktım. Buranın sıralarını aşağıdaki okula taşıdım.
Ah be. <laughs> Ya.
Çok güzel bir yer. Adada burada yetişen, okuyan büyüklerimiz var.
Hı hı.
Buranın açılışında gelip konuştular. Ekrem Başkanımızın gerçekten bu muhteşem eseri bizlerle buluşturması, Büyükşehir Belediye Başkanlığı 2019'da kazanınca 2021-2023'te İBB'nin özellikle Mahir Polat'a da çok teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı. Çok güzel renoveler yapıyorlar.
O anlamda
Muhteşem.
Harika tarih yaşatıyorlar, evet.
çok 2023 yılları arası çok güzel bir restorasyon çalışmaları yapıldı. Şu gördüğünüz tuğlalar, üste çıkacağız, oradaki çalışmalar inanın 2 yıl 3 yıl sürdü ama her şeyi hakkaniyetle ve hakkını verdiler. Ve bugün bu eseri adalarla buluşturduk.
Biz Ziynet'le sizi buraya pinliyoruz. Pin İstanbul'da Reşat Nuri Güntekin'in Büyükada'daki evindeyiz.
Evet.
Sizi de bekleriz. Biz olmasak da, evet yani biz olmasak da siz gelin.
Nasıl? Bence de.
Of. Ayayorgi'ye kadar yürümek, büyük adanın içinden buraya doğru çıkmak.
Büyük mesele.
Mesele ve bu meseleyi de sessiz yapmanız gerekiyor.
Aynen.
Değil mi? Ziynet.
Öyleymiş. Kendi iç sesinle, kendi enerjinle, kendi iç dünyana dönerek odaklanıp bu kutsal yere geliyorsun.
Evet.
Ama tabii orada bacağın ağrıyor, ayağın ağrıyor, belin ağrıyor.
Her şey oluyor. Hayatın kendisi gibi. Yolda her şey olabilir. Bir taraftan bütün İstanbul'un, İstanbul dışından gelen, Avrupa'dan gelen, bambaşka ülkelerden gelen bir sürü ziyaretçisi var.
Çok ziyaretçi var.
Hepsi de tek bir dinin mensubu değil. Birçok insan geliyor ve bu merakla ve bu umutla geliyorlar.
Aynen.
Bakalım ne oluyor.
Bence de.
Buyurun.
Hadi bakalım.
Ayayorgi'den çıkıp buraya gelmemiz muhteşem.
Muhteşem.
Hemen Ayayorgi'nin yanındayız şu anda. Pinleyeceğiniz en özel noktalardan bir tanesi.
Bence de. Muhteşem.
Burası Yücetepe.
Evet, Yücetepe.
İnanılmaz.
Kaldı.
Şimdi sana şu mumu yapacağım hızlı akışta. Bu finale doğru gelirken bakalım Ziynet nasıl cevaplar verecek.
Zirve.
İş toplantısı yapacaksın ve sana diyorlar ki efendim Merter mi yoksa Maltepe mi?
Hı.
<laughs> Yok, eve uzak yerden o gördünüz mü gözleri? Evet.
Maltepe olsun hadi.
Maltepe olsun peki.
Senin için bu tarafı seçeyim.
Oh. Buluşmak için en ideal iskele. Kadıköy mü Beşiktaş mı?
Ha, ikisi de çok özel ya benim için. Öğrenciliğim hep oralarda geçtiği için ama Beşiktaş yine alışkanlıkla.
Aha. Beşiktaş. Denize atlarım dediğin sahil. Ay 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 bunu hemen şöyle.
Ay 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 bu ne?
Bir dakika şunu şöyle alayım ben birazdan. Denize atlarım dediğin sahil.
Sahil Kıbrıs. Ha pardon.
Daha Pin İstanbul Kıbrıs'tan herkese merhaba.
<laughs> Pardon.
Daha cevabı ver. Tam acıktın anladım peki.
Beynim çalışmıyor artık.
Söylüyorum. Bebek sahil mi Caddebostan mı diyecektim. <laughs>
Ya sahil deyince tabii ki aklıma Kıbrıs geliyor. Daha güzel bir deniz olmadığı için.
Oraya da geleceğiz Pin İstanbul.
Tamam.
Oraya da geleceğiz peki.
Pin Kıbrıs yapacağız o zaman.
Kıbrıs yapacağız o zaman. Peki. Konser öncesi prova yapıyorsun. Şarkını ezberlemek için hangi ormanda koşarsın? Hem de dans ettiğin için sahnede performans hazırlığı.
Ha.
Söylüyorum, Kent Ormanı mı Belgrad mı?
Belgrad.
Belgrad'da koşarım diyorsun.
Evet.
Birini ikna etmek için buluşacağın semt. İkna etmen lazım. Atıyorum Mabel Matiz'le buluşacaksın. <laughs> Diyeceksin ki bana bir şarkı yaz.
Mabel. Oh Mabel'cim.
Ona o ikna etmen lazım. Hazır mısın?
Hazırım.
Şile tarafı mı yukarıda yoksa <laughs> Yeşilköy mü?
<laughs> Uzak olduğu için Mabel gelmez. Şile olsun en azından doğa.
Şile bülbülüm şile deyip programı gerçek.
Şile bülbülüm Şile Mabel.
<laughs>
<laughs> <laughs> Çok iyi ya.
Oy oy çok güzeldi ya. Şimdi bakın şu manzarayı görüyorsunuz.
Muhteşem ya. Çok teşekkür ederim. Şuraya bak ya.
Şurada Sedef Adası'nı da görüyoruz. Manzaraya bakarken bir günün özetine bakalım ne yapmışız biz. Pin İstanbul'da bu bölümde Büyük Ada'daydık. Evet, mis gibi bir hava, dondurmalarımız, güzel güzel adayı gezip içeceklerimizi de içtik. Her şey özeldi. Her yeri pinledik. Evet, bisiklette pinlediğimiz <laughs> yerlerde oldu. Büyük uzay araştırmamızı yaptık. Harika bir mekan hikayesinde sizi sürprizler bekliyor. Büyükada'nın her noktasına uğradık ve en uç noktaya kadar tepeden şöyle bir adaya baktık. Ziynet Sali ile gülmedik mi? Vallahi şarkılı türkülü güldük hem de.